Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Hindistan'da büyük yankı uyandırmış ve dünya çapında ilgi görmüş olan Shanti Devi'nin sıra dışı hikayesini paylaşacağız. Bu hikaye sadece bir kız çocuğunun anılarını değil, aynı zamanda ölümden sonra yaşam ve ruh göçü konularına olan bakış açımızı da derinden etkileyen bir efsaneyi konu alıyor. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Delhi'nin sessiz bir mahallesinde ShantiDevi adında bir kız çocuğu doğdu. dört yaşına geldiğinde olağanüstü iddialarda bulunmaya başladı. Annesine ve babasına Lugdi Devi adındaki başka bir kişinin yaşamından anılar anlatmaya başladı. Lugdi'nin Mathura'daki evini, kocası Kedar'ı ve ölümüne neden olan doğum komplikasyonlarını ayrıntılı bir şekilde tarif ediyordu. Ayrıca evin yerleşimi ve aile sırları gibi özel bilgiler de veriyordu. Anlattıkları o kadar spesifik ve gerçekçiydi ki, ailesi sonunda Shanti'nin iddialarını ciddiye almaya başladı. Shanti'nin sürekli olarak Mathura'daki evine gitmek istediğini ve Kedarnath'ı görmek istediğini söylemesi, ailesi için baş edilmesi zor bir durum haline gelmişti. Küçük kız, Mathura'daki evini, ailesini ve yaşadığı hayatı özlemle anlatıyordu. Anne ve baba, bu hikayeleri hayal ürünü olarak nitelendirerek kızlarını sakinleştirmeye çalıştılar. Küçük kız, bu görülerini sadece ailesine anlatmakla kalmayıp, çevresindeki kişilere de bu durumdan bahsetmeye başlamıştı. Shanti'nin iddialarını ciddiye alan ilk kişi, onun öğretmenlerinden biri oldu. Öğrendiği detaylı bilgiler üzerine öğretmeni Mathura'ya giderek olayı doğrulamak istedi. Ve tahmin edin ne oldu? Lugdi Devi ve Kedarnath adında kişiler gerçekten de vardı. Lugdi doğum sırasında ölmüştü. Kedarnath ise tam da Shanti'nin anlattığı gibi birisiydi. Bunun üzerine öğretmen, Kedarnath ile görüşerek Shanti ile buluşma organize etti. Kedar Shanti'nin yaşadığı Delhi'ye geldi. Sanki kendi değil de abisiymiş gibi davranarak Shanti'nin tepkisini ölçecekti. Ancak küçük kız hiç tereddüt etmeden Kedarnath'ı ve yanındaki oğlunu tanıdı ve ona sadece ölmüş karısı Lugdi Devi'nin bilebileceği detaylar verdi. Bu detaylar arasında evlilikleri sırasında yaşadıkları özel anılar, evdeki eşyalar ve Kedarnath'ın Lugdi'ye verdiği hediyeler bulunuyordu. Ayrıca Kedar'a eşi öldükten sonra neden tekrar evlendiğini sorarak, ölmeden önce birbirlerine başkasıyla evlenmeyeceklerine dair verdikleri sözü hatırlattı. Shanti Devi'nin anlattıkları Lugdi Devi'nin yaşamıyla da sınırlı değildi.
Lugdi Devi olarak öldüğü anı ve ölüm sonrasında yaşadıklarıyla ilgili de detaylı bilgiler verdi. Ölüm anında derin bir karanlık ve ardından parlak bir ışık gördüğünü, bedeninden buhar gibi çıktığını, sarı giysiler giymiş gençlerin ona eşlik ettiğini ve onu yukarıya doğru götürdüklerini anlattı. Yolculuk sırasında bir bahçe gördüğünü ve bir nehri geçtiğini, üç ayrı katmandan geçtikten sonra dördüncü katmana ulaştığını belirtti. Bu katmanda açık bir alan olmadığını ve zaman kavramının bulunmadığını ifade etti. Shanti Devi'nin hikayesi kısa sürede Hindistan'ın dört bir yanında yankı buldu ve dünya çapında ilgi çekti. Mahatma Gandhi, Shanti Devi'nin iddialarını incelemek için bir komisyon kurulmasını sağladı. Bu komisyon, Shanti'yi Mathura'daki eve götürürken yolu Shanti'nin tarif etmesi şaşkınlık yarattı. Ayrıca Lugdi ve Kedar'ın evde sakladıkları paranın yerini, yeri değişen eşyaların eski yerlerini, komşularına ait bilgileri aktardı. Hepsi komisyon tarafından doğrulanarak araştırma raporunda da belirtildi. Fotoğrafta Gandhi'nin görevlendirdiği on beş parlamenter ve basın görevlileriyle birlikte Shanti'yi görüyorsunuz. Ünlü reenkarnasyon araştırmacısı Doktor Ian Stevenson da Shanti Devi'nin vakasını detaylı bir şekilde inceledi. Stevenson bin dokuz yüz altmış yılında yayınladığı bir makalede Shanti'nin en az yirmi dört ayrı hatırasının gerçek hayatta doğrulandığını belirtti. Stevenson'ın araştırması, Shanti'nin iddialarının büyük bir kısmının doğru olduğunu ortaya koydu ve bu vaka, reenkarnasyon araştırmaları açısından önemli bir örnek haline geldi. Shanti Devi'nin bu hikayesi, birçok insanın ölümden sonra yaşam ve ruhun yolculuğu hakkında düşünmesine ve tartışmasına yol açtı. ShantiDevi, reenkarnasyonun mümkün olabileceğine dair güçlü bir kanıt bıraktı ve ölümden sonra yaşam konusundaki inançları derinden etkiledi. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu hikaye ilginizi çektiyse ve daha fazla benzer içerik görmek isterseniz videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki mistik hikayemizde görüşmek üzere.